Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güveç tarifi vereceğim. Malzemelerimi ben önceden hazırladım. üç adet patlıcanı yıkadım. Tuzlu suda beklettim yarım saat. Bir tane pat, e, kabağımız var. Bir miktar e, kemikli etimiz var. Bir yarım kilo falan anca kemikli. üç üç adet patatesimiz var. üç tane yeşil biber, iki tane kırmızı biberimiz var. altı tane soğanımız var, soy-, soydum. Sarımsağımız var altı adet. Kimyon, karabiber, pul biberimiz var. Şimdi ilk önce ilk önce şimdi tencere güvecimizin dibine şu şekilde soğanımızı atıyoruz. Biz bir adet tenceremize döşeyelim. Evet sevgili izleyenler, ilk önce etimizi gördüğünüz gibi löp etimizi şöyle tencereye güvecimize dizelim bir dibine. Evet. Şöyle bir adet de ben yine soğan doğrayacağım üzerine. Çok ince doğramıyorum. Küçük soğan da koyabilirsiniz sevgili izleyenler. İlk önce ben şöyle kabaklardan başlıyorum. Kabakları ilave ettim. Çok küçük olmayacak şekilde patateslerimi ilave ediyorum şu anda da. Harika bir güveç yemeğimiz oluyor gerçekten. Yemesi de güzel sevgili izleyenler. Evet sevgili izleyenler, patatesi ekledik. Şimdi patlıcanlarımızı koyuyoruz. Patlıcanlarımızı koyduk. Şimdi biberlerimizi ilave ediyorum. Soğanlarımızı ilave ediyoruz. Sarımsak, soğan. Bunu en üzerine koyacağım. Bunu da döktük. Üzerine iki üç tane domates.
Evet sevgili izleyenler. Şimdi ben bir bardak su koydum kabımıza. Bir yemek kaşığı biber domates salçası, yarım kaşık da biber salçası koyuyorum. Acı olduğu için az koydum ben. Salçamızı eriteceğiz suyla. Evet, suyumuza koyuyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber koydum. Bir tatlı kaşığı karabiber. Biz acı sevdiğimiz için biraz fazla koyuyorum. Azaltabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da kimyon koydum. Tuzumuzu da suya ilave edeyim ben. Şöyle. Bir, iki, göz kararı iki buçuk tatlı kaşığı tuz koydum. Üzerinden döktük sevgili izleyenler. Evet. Şöyle göstereyim. Çünkü et koy, kemik koyduğum için şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum üzerinden. Fazla koymayacağım. Çünkü kemik koyduk yağlı. Reyhanımızı koyuyorum üzerine. Seven veya sevmeyen varsa koymayabilir sevmeyen. Evet sevgili izleyenler. Bir tane yağlı kağıt aldım ben. Şöyle ıslatıyorum. Hafiften suya soktum. Ve tenceremizin ağzını şu şekilde kapatacağım ben şimdi. Ve güvecimizi kapatıyoruz. Ocağa koyup bir buçuk saat falan piş bir evet bir buçuk saat pişireceğiz. Evet sevgili izleyenlerimiz, yemeğimiz pişti. Bir buçuk saat sonra. Şimdi sizlere göstereceğim. Gerçekten harika görünüyor. Gördüğünüz gibi mis gibi. Kokusuna bakın. Evet, eti de çok güzel pişmiş. Kemiğinden ayrılmış.
Evet sevgili izleyenler. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu gerçekten tadı. Tadını yiyince göreceğiz. Beni izlemeye devam edin. Teşekkür ediyorum. Takipte kalın.